Gidebilirseniz Medine-i Münevvere'ye gidin. Ve gidebilirseniz Medine'ye genç yaşta gidin. Gidişiniz Musab gibi olsun. Henüz ayaklarınıza takılmadan dünya, henüz ruhunuz günahı tanımadan gidin. İlk günlerdeki gibi olsun Efendimiz'e gidişiniz. Hani Hazreti Ali on yaşındaydı. Zübeyir bin Avvam on iki yaşında. Habbab bin Eret on altısındaydı. Hazreti Cafer yirmisinde. Mesleme bin Selame yirmi dördündeydi. Umeys'in kızı Esma gibi genç yaşta gidin. Hazreti Zeynep gibi saf ve temiz. Efendimizin etrafında yürüdükleri gibi siz de mescidin bahçesinde yürüyün. Melekler belki sizi onlara benzetir. Tıpkı Zeynep'in yaşında derler. Fatıma'nın yaşında, Ali'nin yaşında. Melekler sizi yaşınızla benzetsin, Allah da yaşayışınızla. Sanki siz başka bir ümmettiniz ve Allah'a dua ettiniz. Ya Rabbi, bana bir kereliğine ümmeti Muhammed'le umre yapmayı nasip et. Allah duanızı kabul etti. Şimdi siz Medine-i Münevvere'desiniz. Çevrenizde gördükleriniz peygamber misafir.